Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle bir kablosuz kulaklığın iç şarj kısmının iç devresini inceleyeceğiz. İç yapısını. Bu kablosuz kulaklığımız ve içinde durduğu bu şarj ünitesi bir iki kere düştü ve çalışmamaya başladı. Ve iç devresini şöyle söküp görmek istedim arkadaşlar. Şöyle şuradan şöyle çentikleri var. Buradan tornavidayla zorladığımızda bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Şunları şöyle içinden çıkarabiliyoruz. Bakın içerisinde şöyle bir devresi var. Ve de şurasında da bir pili var arkadaşlar. Şu bantı çıkarmak istiyorum daha iyi görebilmek için. Evet arkadaşlar, bantı çıkardık. Şöyle gördüğünüz gibi çok minik bir pili var. Ve burada da bir elektronik kartı var. Bu kart üzerinden pil şarj oluyor. Ve içine yerleştirdiğimiz kulaklıkları da şarj ediyor arkadaşlar. Şurada yine 4 4 8 ayaklı bir entegresi var. Sanırım o Bluetooth işlemini o yapıyor. Başka da bir entegre göremedim. Direkt şarj voltajını pile yaptığı şarj voltajı ile kulaklıkları şarj ediyor.
Evet arkadaşlar. Hemen şu kulaklıkları taktığımız yerin dip kısmında kulaklıkların altındaki bakır uçlara temas edip şarj edeceği yerler var arkadaşlar. İçine kulaklıkları koyduğumuzda o kulaklığın ucundaki bakır uçlar bu yuvanın içerisindeki bakır uçlarla temas ederek oradan şarj akımını alıyor ve şarj oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde küçük basit bir düzenek, oldukça da şöyle işimizi gören bir basit düzeneği var arkadaşlar. Şöyle minik bir pil ama şarj olduğunda da yani birkaç gün kulaklıkları şarj ederek kulaklığı kullanmamızı sağlıyor. Oldukça iş görür bir alet. Şimdi düşmeden kaynaklı sanırım bir şeyi var. Artık bir yerde bir temassızlığı, bir problemi var. Ben onu bulmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kablosuz kulaklığımızın iç yapısını açmışken sizinle paylaşmak istedim. Böyle bir iç yapısı var. Çalışmayan bir kulaklığınız olduğunda açıp bakabiliriz. İçerisinde bazen basit bir kablo kopması veya bir yerde bir lehim, soğuk lehim olabilir. Bir parçanın yerinden, karttan ayrılması olabilir. Basit bir işlemle bazen problemleri giderebiliyoruz. Öyle bir yığın para verdiğimiz şeyleri hemen çalışmıyor deyip atmayalım arkadaşlar. Şöyle açıp bir bakalım. Zaten çalışmıyor, atacaksanız en azından açıp içine bir bakın.
Yapılabilecek bir şey var mı, yok mu? Bakın içerisinde güzel pili var. Başka şeylerde bu pili kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bazen çok basit problemler olabiliyor. Halledebileceğimiz. Onları yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bir kulaklığın, kablosuz kulaklığın iç yapısını incelemek oldu. Kanalımıza abone olarak, beğenerek destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.